Herkese merhaba arkadaşlar, bu sefer denize gireceğiz. Zeynep'le ben. Arkadaşlar yalancıktan oyun oynuyoruz. O yüzden Zeynep'i kandırayım dedim. Evet arkadaşlar, burası deniz gördüğünüz gibi. Hop. Burası çocuk denizi ama biz büyük denize gireceğiz. Mesela için ilk önce çocuk denizine alışalım. İlk önce şöyle bir koyalım. Zeynep'in gözlüğü, benim gözlüğüm, benimkinin burnu kapalı ama benimkine bana büyük geliyor. Şöyle göstereyim. Büyük geldiği için gülebilirsiniz. Bir şey olmaz.
Ben takamadım.
Allah'ım ya.
Ben tapan kakamadım.
Bu gülüyor zaten. Arkadaşlar bu beyinsiz. Şunu takalım. Valsam mı? Dur. Zeynep bırak. Arkadaşlar bekleyin. Der. Şakasam burada. Daha. Şimdi bu da.
Bu da
Bu her şeye gülüyor. Ağlamaya çalışıyor. Şimdi arkadaşlar Deniz, Zeynep gözünün burnu kapalı değil. Benimki kapalı. Şimdi ben daha rahat çizeyim. Bu benim. Şimdi sen ne yapman gereken Zeynep? Gözlüğünü tak bunu. Tamam. Sen bana ne yapacaksın söyleyeyim mi? Burnunu kapatacaksın. Tamam mı?
Hı?
Sonra da gözünü kapatmayacaksın. Burnunu kapatacaksın. Bu kadar. Burnunu kapatacaksın, dalacaksın. Ben de takayım. Arkadaşlar benimki de taktık. Hadi girelim. Hazır mısın? Ama ilk önce bekle. Şeye gireceğiz. Küçük havuza. O yüzden açabilirsin. Küçük havuza. Hop hop. Yani ayağımızı geçmiyor. Normal. Benim ayağımın çok azına geliyor. Zeynep gel. Küçük havuz. Ayakta dur. Bakın küçük havuzdayız. Çocuk havuzu. Ben dalacağım.
Ben ayacağım.
Bekleyin arkadaşlar. Dalıyoruz. Küçük havuzda dalınamaz ki. Bekleyin. Küçük havuzda dalınamaz. Gel. Zeynep takmış. Zeynep burnunu kapatacaksın. Burnunu kapatacaksın, tamam mı? Burnunu kapat.
<laughs> Tamam tak. Dal. Burnunu kapatarak dal. Arkadaşlar Zeynep. Dal. Hop. Daldı. Gelin gidelim. Şimdi büyük havuza gidiyoruz. Zeynep orada yüzemediği için onun simitini alacağız. Bekleyin. Arkadaşlar şimdi büyük havuza gideceğiz. Simite. Hemen.
Ben
Zeynep çünkü yüzemiyor. Bebek olduğu için.
buraya
Onun bir tane arabası var. Arabasını almadım. Simit daha iyi yüzüyor. Şimdi şeye gireceğiz. Böyle gördüğünüz gibi burası da büyük havuz.
Ben
Ama burada benim boynumu açıyorlar. Yalan yalan. Şimdi Zeynep taktı. Kolunu çıkar. Şimdi böyle tut, tut bunu. Tamam. Zeynep tam oldu. Gözlüğünü de tak. Gözlüğünü tak. Gözlüğünü tak bir. Tamam. Şimdi gel denize girelim. Şöyle gidelim. Şuradan dönelim. Şimdi denize geldik. Bakın deniz. Hazır mısın?
Hazırım.
Ben de şunu takayım. Şunu bir ıslatayım, bir şey kokuyor. Yapıştı. Şimdi havuza gireceğiz. Bir, iki, üç. Ho! Zeynep gel. Gel gel gel. Gel Zeynep. Tamam Zeynep de burada. Evet yüzüyoruz. Şimdi dalacağız. Ha? Arkadaşlar Zeynep'i arıyoruz burada. Gel lan. Kaçmış. Havuza girmedik çünkü korktu biraz. Hadi bir iki üç dal. Bunu kapat. Burada su kaçtı çocuğun. Arkadaşlar Zeynep'in burada su kaçtı. Bakın.
Güzel kız.
Zeynep burada su kaçtı değil mi?
Evet.
Tamam. Hadi bir iki üç. Burnunu kapat. Zeynep'e bakın. Görüşürüz.